Aracımızın anlam ve önemine uygun olarak giyindiğimiz bir güzide kurumsal testle daha karşınızdayız arkadaşlar. Volkswagen Jetta bir altı T D I iki bin on beş değil iki bin on dört model ve yirmi bin kilometrede geldi bu test aracımız. Bu bizim ikinci Jetta testimiz. Bundan önce makyaj öncesi modelli test etmiştik. Bundan herhalde bir iki sene önce falan. T S I motorluydu o araba, bir dört T S I D S G idi. Çok beğenmiştik kendisini. Donanım seviyemiz Highline, gırtlak diye tabir ettiğimiz Highline'a ekstra olarak xenon farlarımız var. Burada bir tane sunroofumuz var.
İç mekandan
Başlıyoruz. Şimdi bu araba iki bin onda piyasaya çıkmış bir otomobil. Yani beşinci senesinde esasında çok eski bir araba sayılmaz. Fakat temeli çok daha öncesine dayanıyor. Golf beşe kadar esasında, yani beş seneden biraz daha eski. Yani o eskiliği nerede görüyorsunuz? Özellikle Scirocco'da bahsettiğimiz gibi şu ortadaki aşağıdaki bir binek araçta karşılaşabileceğiniz herhalde en düşük kaliteli plastik bu arkadaşlar. Her seferinde o platforma sahip hangi arabaya binsem ilk gözüme çarpan, ki buna çarpma denmez, batma, hatta gözünüzü çıkarma falan denebilir. Felaket bir malzeme bu. Bunun dışında ama gerisine baktığınızda işte makyajlarla her seferinde biraz daha toparladılar. Burada Golf yediden çok daha düşük bir ortam yok. Hatta Golf yediye bayağı denk bir ortam var. Sadece o torpidonun şuralara inerseniz bir sertlik var. Torpidoyu geçen sefer X C altmışta açmamıştım. Çok kızdınız bana. Şimdi açıyorum. Hatta bir de kapadım. Orta büyüklükte bir torpido gözü soğutması da var. Onun dışında yukarılar yumuşacık. Piyano bilekler boydan boya. Öyle gri arada detaylar falan var. Vites topuzu modern. Bütün Volkswagen'lerdeki vites topuzuyla aynı. Direksiyon harikulade. Biraz çapı büyük. Yani elinize çok güzel oturuyor. Hakikaten hem tasarım hem kullanım itibariyle hem malzemeler, derisi falan çok güzel ama birazcık daha küçük olmasını isterdik. Fakat üzerindeki düğmeler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çok kullanışlı olduklarını ya da kullanımının çok rahat olduğunu söyleyemeyeceğim. Kim bilir kaçıncı defadır ben bu direksiyonla karşı karşıya kalıyorum. İki gündür bu arabayı da kullanıyorum ama hala ses için her seferinde şu sağ tarafa gidiyor elim. Sol tarafa koymuşlar halbuki sesi. Aynı zamanda cruise kontrol var ve onun kumandaları da burada. Toplamda burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz falan diye giderse yaklaşık on beş yirmi tane düğme var. Çok fazla. Kapı üstlerine mesela elimi attığım zaman oralarda esasında sert plastik ama Aslı buraları ilk bindiğinde deri zannetti. Tabii daha dokunmamıştı. Ama fena bir plastik değil. Yani bundan önceki Jetta'da buralar daha kötüydü. Hatta genel olarak bu arabanın içi daha vasattı diye aklımda kalmış. Burada şu aşağıdaki Odun hariç pek vasat bir e, malzeme, pek vasat bir detay yok. Birleşim noktaları falan da gayet güzel. İşçilik bakımından da hep Meksika Meksika diye yerden yere vurmuştuk bu arabayı ama şu anda gözüme batan bir şey burada görmüyorum. Hatta şimdi size bir şey yapacağım. Trafik durdu mu? Yanımdaki motosikletin çok şaşırdığı üzere az önce kapıyı açıp kapattım. Çünkü çok güzel bir kapı açıp kapanma sesi var arkadaşlar. Bence makyajla buna da el atmışlar. Çünkü eskiden Jetta'nın kapısı bu kadar güzel açıp kapanmıyordu. Şimdi o da biraz Golf'e kaymış. Çok tok bir e, kapı kapanma sesi var. Park sensörleri var. Hem önde var hem arkada var. Kamera yok ama burada çok detaylı bir grafik var. beş tane altı tane dalga halinde ne kadar yaklaştığınızı, ne kadar uzaklaştığınızı engelleri görebiliyorsunuz. Park sensörleri gayet güzel çalışıyor. Yalnız park sensörlerinde şöyle bir durum var. Manevra yaptıktan sonra, yani park yerinden çıktıktan sonra artık yola koyuldunuz. Yavaş gidiyorsunuz. Yavaş yavaş giderken hala sizin manevra yaptığınızı zannettiği için etrafınızda çalı çırpı, işte çiçek, böcek falan varsa onlara yaklaştığınızda ötmeye devam ediyor. Çünkü hala park ettiğinizi zannediyor. Devreden geç çıkıyor yani, o biraz sinir bozucu. Özellikle benim otoparktan çıkarken bariyerden geçene kadar, adam akıllı yola çıkana kadar sürekli bap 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 bip bip bip. Mercedes'lerdeki gibi biraz geveze. Ama tabii ki siniriniz bozulduğu zaman tık diye bu düğme optik park sistemi diye ekranda çıktı. Bu düğmeye basarak devreden çıkartabiliyorsunuz. Bu otomobili her makyajla her sene biraz daha yenilemeye, daha doğrusu modernleştirmeye, zamana ayak uydurmasına uğraşıyorlar. Peki uyduramadıkları yer neresi? Start stop yok. iki bin on beş model bir araba, ağzına kadar dolu ki fiyatını duyunca bayağı bir şaşıracaksınız diye tahmin ediyorum. Bu arabada start stop'un olmaması büyük bir eksiklik. Yalnız sitesinde start stop var yazıyor ama bazı modeller için. Yani T S I'de falan var galiba da T D I D S G ile beraber şu şekilde, şu kombinasyonla aldığınız zaman sanırım yok ama gene de olması gerekiyordu. Başka ne yok? Bluetooth yok. Mesela Bluetooth'lu telefon hazırlığı diye bir gene opsiyon, opsiyon değil de bir donanım kalemi var. Hazırlığı var da kendisi yok. Yani burada fon diye bir düğme var. Fon düğmesine basınca bakın ne oluyor. Evet. Fon düğmesine bastığınız zaman bu oluyor. Yani mute görevi görüyor. Telefon bağlantısı yok. Yani Bluetooth'ta bu sisteme telefon bağlayamıyorsunuz. Aynı zamanda ağzından ses dalgaları fışkıran adam figürü direksiyon üzerinde de var. Evet, çukurları da pek sevmiyor araba. Buna bastığınız zaman da değişen hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bunda bir işlevi yok. Aynı zamanda bu arabada U S B bağlantısı da yok. Bağlantı olarak ne var? A U X var. Şurada S D kart var. Aha da burada bir de C D var. Hazır demin coşkuyu vermişken müsaadenizle müzik sistemini kapatmayacağım. Çok güzel çalıyor.
Ee, neyse tamam, yeter yeter. Çok güzel müzik sistemi var. Yani normalde ben Passat ve C C altındaki Jetta'lardaki, Golf'lerdeki falan müzik sistemini beğenmiyorum arkadaşlar. Ama bunda güzel, gerçekten güzel ve gerçekten tatmin eden sekiz hoparlörlü Highline donanımda böyle bir müzik sistemi geliyor ve beğendim, olmuş. Yani hoparlörlerini muhtemelen makyaj öncesine göre değiştirmişler. Çok güzel, dolu dolu bir ses veriyor. Şu hatta sütunlarda da, A sütunlarında da galiba tweeter'lar var. Müzik sistemi iyi. Farlar. Bi-xenon farları var. Gene opsiyonel. Normalde Highline'da böyle bir far gelmiyor. iki bin lira, üç bin lira mı, üç bin beş yüz lira mı, öyle bir şeydi galiba. Çok güzeller arkadaşlar. Hatta araya görüntülerini Volkan koyabilir. Onları da denedik, gösterdik. Yani uzunları çok hızlı çalışıyor. Aydınlatma düzeyi çok güzel. Böyle hani B M W'ler, Mercedesler premiumlara yakın. Yani o düzeyde değil ama onlara yakın. Bence alınmaya değer. Çok güzel farları var bu otomobilin, bu test arabasının. Ama bundan başka hangi Jetta'da o farlar vardır bilemiyorum. Yalıtım, yani motor sesi bu arabada az. Sadece dur kalk trafikte D S G'nin sürekli yarı kavramasından ötürü biraz rahatsız edici düzeyde o yarı kavrama sesi, o uğultu içeriye sızıyor. Ama yüksek süratlerde motor sesi hemen hiç yok. Orta süratlerde de motor sesi, hatta düşük süratlerde de motor sesi hemen hiç yok. Yol gürültüsü, lastik gürültüsü bu arabada fazla. Beklediğimden biraz daha fazla. Rüzgar sesi de gene biraz fazla. Rüzgar da mesela spesifik olarak çok aynalardan değil de daha bir hani iç mekan daha fazla, daha genel anlamda dolduran bir rüzgar sesi. Onlar fiyat seviyesinin biraz altında. Gözler bakımından gözlüklük burada var. Hatta burası enteresan bir şekilde dolu. Hem sunroof'un kumandaları var, hem önde ışıklar var. En arkada da gözlüklük var. Şurayı komple doldurmuşlar. Yani bir Jetta'dan buranın bu kadar kalabalık olmasını beklemezsiniz. Far kumandalarının altında kapaklı göz yok. Onun dışında iyi. Yani nedir iyi olan? Burada şu anda cüzdanımın durduğu, altında sünger olan bir bölge var. Burada iki tane bardaklık var. Burada her yöne ayarlanan çok güzel bir kol dayama var. Deri kaplı aynı zamanda. Onun içinde de gene göz var. Kapı içi gözler fena değil. Çok büyük değiller ama çok küçük de değiller. Orta büyüklükteler. Yani saklama alanları bakımından pek sizi e, yarı yolda bırakmıyor araba. Koltuk altlarında da epey bir boşluk var. Esasında oraya da çekmece atabilirlermiş. Ama herhangi bir çekmece falan koltuk altında yok. Arkada diz mesafesi arkadaşlar istemediğiniz kadar fazla. Yani bu sınıfta bu kadar geniş başka bir araba var mı bilmiyorum. Aklıma Astra Sedan geliyor. Focus Sedan geliyor. Bunun arkası ikisinden de geniş. Hatta böyle Passat düzeyinde falan. Baş mesafesinde öyle aşırı bir genişlik yok. bir seksen beş limit. bir seksen beşin üzerinde başınız tavana değiyor. Ayrıca ortada bir şaft tüneli var. Bayağı da yüksek bir şaft tüneli. Ondan üçüncü kişi de çok zor oraya oturacaktır. Arkada başka güzellikler de var. Bunlar neler?
Havalandırma kanalı var. İki tane var. Gene bu sınıfta bir sürü arabada havalandırma kanalı olmayabiliyor. O da büyük bir eksiklik oluyor. Bunu da unutmamışlar. Aynı zamanda altında on iki voltluk priz var. Onun altında küçük bir göz var. Ve kol dayaması var bu arabanın. Kol dayamayı da indirdikten sonra karşınıza bir tane kapak çıkıyor. Bagaj kısmına ulaşabilmeniz için. Ama o kapak biraz kötü. Baya kötü. Yani kapağı içeriye doğru açılıyor. Bagaj tarafına doğru açılıyor ve o kapağı açtığınızda bagaj tarafına doğru, içeriye doğru düşüyor. Yani böyle açıp da tekrar kapatabileceğiniz, normalde beklediğiniz türde bir kapak değil yani. Hani çok sonradan koymuşlar, çok emanet duruyor. Açtığınız anda küt diye oraya düşüveriyor. Ama sonuçta işlevini yerine getiriyor mu? Yani bagaja ulaşmanızı sağlıyor mu? Sağlıyor. Kocaman bir bagajı var arkadaşlar ve eşik gene çok geniş. Yani orada gene Volkswagen'in kullanışla yönelik bagaj kapağının açılmasında da genelde aynı kolaylık var. Bagaj kapağını açtığınız anda işte düğmeyle ya da uzaktan kumandayla tık diye sonuna kadar kendiliğinden açılıyor. Çok da hafif bir bagaj kapağı olduğu için açıp kapamak bagaj kapağını çok kolay. Eşik dediğim gibi çok geniş. Geniş yükleri rahat bir şekilde ileriye, içeriye sokabiliyorsunuz. Ve bagajın içi de dümdüz. Sağ taraf, sol taraf hemen hemen dümdüz. Yani çok ideal. Biraz daha alçak bir eşik olabilirdi. Onun dışında bagaj A'dan Z'ye çok ideal bagaj. Ve konfor. Konfor bu arabada pek yok. Yani çok gergin bir araba. Daha önceki Jetta'da zaten uzun uzun bahsettik. Ne kadar işte dinamik bir araba olduğundan, yol tutuşunun güzel olduğundan falan bahsettik ki birazdan da o kısma geçeceğiz ama yani bu otomobilde yaptıkları seçim tuhaf bir şekilde dinamizme, daha sportifliğe doğru. Sportiflikten de ziyade dinamizm, yani dinamik daha e, bu arabaya uygun, hatta böyle cuk oturan bir kelime. Öyle bir seçim kullanmışlar. Bu boyalardan veya ufak pürüzlerden geçerken arabanın esnemesi hep az. Az esniyor. Yani daha fazla bu sınıfta bir otomobilin esnemesini beklersiniz. Tabii bu birazdan anlatacağım şekilde virajlarda da yana çok az yatması anlamına geliyor ama bu seçim absürt bir seçim. Çünkü bu araba özellikle ciddi anlamda bozuk yollarda ciddi anlamda rahatsız ediyor. Yani çoğunlukla eğer şu anda kullandığım gibi usturuplu kullanırsanız geçiyor. Yani atlatıyor. Keskinlerde epey bir rahatsız ediyor. Konforlu bir araba değil. Ucuz bir süspansiyon sistemi kullandıklarını düşünmüyorum ama yanlış bir seçim yaptıklarını düşünüyorum.
Motor.
bir altı T D I, bundan önce kullandığım bütün T D I'lere göre bunu daha sessiz, daha modern, daha rafine buldum. Yani ne demek? Daha medeni çalışıyor. Hiçbir şekilde soğukken de ya da işte dur kalk esnasında da traktör tıkırtıları içeriye almıyor. Yani öyle sesler kendi çıkartmıyor. Yani içeriye almak bir yana kendi zaten öyle sesler çıkartmıyor. Devir çevirirken de çok hani S'te kullanıyorsunuz bu arabayı. S ne demek? Spor modu aldığınız zaman gazlarken bu otomobil hani neredeyse böyle Düşük hacimli, küçük hacimli bir atmosferik benzinli motor gibi o hissiyatı veriyor. Ses olarak belki çok benzinli gibi ses çıkartmıyor ama yani devir çevirmek, bu arabayı zorlamak, bu motoru zorlamak özellikle keyifli, çok modern, çok e, güzel bir bir altı dizel motor. Çok beğendim ama tüketimini pek beğenmedim. E, genelde şehir içinde arkadaşlar bu araba yedi litre civarı yakıyor. Normalde Golf hatırladığım kadarıyla beş buçuk altı falan yakıyordu gene o şartlarda. Bu araba pek az yakmıyor. Nedenini bilmiyorum. Belki test arabasının kondisyonuyla alakalı olabilir. Ama mesela E beşe çıktığınız zaman veya T M'e çıktığınız zaman trafikte akıyorsa beşlere hızlıca geriliyor. Ama şehir içinde trafik aksa bile, yani ana yola, otobana çıkmadan trafik aksa bile kolay kolay yedinin altına inemiyorsunuz ki trafiğe çok sık girerseniz yedi buçuk sekizleri falan da rahatlıkla görebiliyorsunuz. Jetta'dan alıp Golf'e verdikleri bir detay, böyle şeyleri Golf'e koymayı tercih ediyorlar biliyorsunuz. Neden bahsediyorum? Kaputta amortisör yok, çubuk var. Şanzıman bu otomobilde can sıkan unsurlardan bir tanesi. Neden? D S G kolay kolay artık iki bin on beşte can sıkmıyor. Yani yeni ayarlarla, yeni kalibrasyonlarla gerçekten olması gereken hale getirdiler diye bahsediyordum ben hep. Ama bu arabanın D S G'si bundan beş altı sene önceki ya da abartmayayım da hani dört beş sene, bir iki nesil önceki D S G gibi çalışıyor. Ne demek bu? Dur kalklar esnasında sık sık titrettiğini, sürüşü sekteye uğrattığını, yani sarstığını, sizi gerekenden daha fazla sarstığını ve pürüzsüz bir sürüş, pürüzsüz bir akış, ilerleyiş elde edemediğinizi fark ediyorsunuz. Bu neden kaynaklanıyor? Genelde bütün D S G'lerde olduğu gibi sürekli ilk fırsatta ikiye atmaya çalışıyor. Mesela şu anda öyle bir... Heh, daha on kilometredeyken ikiye attı. Ve ikiye attığında arkadaşlar devir bin iki yüz falandı. Maksimum torkunu bu araba şu anda ezberimde değil. bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz falan o civarda bir yerde herhalde üretiyor olması lazım. bin iki yüz devir de daha ikiye atmaması gerekiyor. Düz yolda belki çok büyük bir problem yaratmıyor bu ama hafif bir eğim olduğu zaman sürekli ikiye attığı için, atmaya da çalıştığı için ve bunun için elinden geleni yaptığı için sık sık bu araba yarı kavruyor. Kalkış esnasında yarı kavrama durumundan dolayı hep debriyajı sıyırıyor gibi bir his var. O da her seferinde bu arabanın sarsılmasına, titremesine sebep oluyor. E bu da bir yandan tabii ki D S G'nin iç mekanizmasını da yıpranmasına sebep oluyor. Neden hala bu zamanda, yani bu kadar ilerlemiş olmasına rağmen bu D S G muhabbeti böyle bir ayarla çıkartmışlar? Anlayamadım. Başka bir sıkıntı da şu, bu sürekli ikiye atma durumundan dolayı, yani bunun da payı var. Dur kalk trafikte, hani normalde giderken ya da dur kalk trafik olmasa bile otobanda ilerlerken hep beklediğinizden, zannettiğinizden, düşündüğünüzden daha fazla gaza basmanız gerekiyor. Hani Sinan'ın tabiriyle gazı ezmek, ezme durumu. Hani bir santim değil de bir santim gitmek istiyorsunuz ama esasında iki santim basmanız gerekiyor. Böyle bir durum var. D S G hep dolayısıyla D'de diğer arabaların eko modundaki gibi çalışıyor. Hep ezeceksin. Hep gerekenden daha fazla basacaksın ki ay vites düşürsün de devir yükselsin de araba hızlansın. Çok fuzuli ama S'e aldığınız zaman çok güzel çalışıyor. Tabii normalde sürekli S'te kullanmak istemiyorsunuz. Seri bir şekilde ilerlemek istiyorsanız direkt S'e alıyorsunuz. Hatta çoğu durumda normal kullanırken bile ben S'i aldım. Çünkü o zaman daha olması gerektiği gibi çalışıyor. Ama o zaman da tabii devri hep yüksek tuttuğu için rahatsız ettiği durumlar oluyor. iki bin devir çevirirken bu arada X C altmışta unutmuştum. Hemen tabii ki niye o kameraya bakıyorsam bu arada onda pili bitmiş arkadaşlar. O zaman bu kameradan konuşmaya devam edeyim. Ee, X C altmış testini unutmuştum. Siz de zeki takipçilerimiz olarak yakaladınız. iki bin devir çevirirken yedinci viteste bu araba yüz on beş kilometreyle, yaklaşık yüz on beş, hani yüz on üç yüz on dört falan da olabilir. O civarda bir hız yapıyor ki bu iyi bir hız. Bu otomobilin sürüş dinamikleri bu spesifik arabaya, bu test arabasına göre eğer değerlendirirsem hiç hoş şeyler söylemezdim. Ne mutlu bize ki Jetta'yı daha önce kullandığımız için bu arabanın esasında çok güzel yol tuttuğunu ve sürüş dinamiklerinin çok üst düzey olduğunu, çok mekanik, çok doğal, bir Volkswagen standartlarına göre, özellikle modern otomobil standartlarına göre çok daha saf olduğunu, doğal olduğunu biliyoruz ki onlardan biraz bahsedeceğim. Çünkü bu arabanın üzerindeki lastikler arkadaşlar, yani bitmiş diyemem. Üzerinde diş falan var ama felaket kayıyor. Frende ayrı kayıyor. Gaza bastığınız zaman patinajı ayrı kalıyor. Viraja girdiğiniz zaman önden saçma sapan yerlerde açılıyor. Birazcık kaygan yüzeylerde arabayı zorladığınız zaman yüze yüze ilerliyor falan filan. Bunların hepsi tamamen lastikten kaynaklanıyor. Bu araba çünkü esasında özünde Golf beş platformuna sahip diğer bütün arabalar, Scirocco mesela olduğu gibi çok güzel yol tutan, sürüş dinamikleri çok iyi bir araba. Direksiyon hissi alıştığınızın çok daha üzerinde. Yani eski otomobillerdekine elektromekanik bir direksiyon. Elektrikli bir direksiyon değil. Yani yarı hidrolik gibi düşünebilirsiniz. Ve çok daha hisli ve çok daha size ne olup bittiğini hissettiren doğal, gerçekten doğal bir direksiyon. Genel olarak arabanın zaten limitleri, tempoyu arttırdığınız zaman yaptıkları hep sizi tatmin ediyor. Yani bu otomobil belki çok büyük bir keyif vermiyor size. Fakat her daim tatmin ediyor. Çukurlardan geçerken, şehir içinde ilerlerken ki sizi rahatsız eden bütün işte süspansiyon ayarları, ne zamanki gazlarsınız o zaman arabanın demin de söylediğim gibi gövde salınımını çok azaltıyor. Çok dinamik ayarlar kullanmışlar. Yani tek yapmanız gereken bu otomobilin gerçek kimliğini ortaya çıkarmak için güzel bir yolda, virajlı bir yolda S'i atacaksınız. Başka da esasında hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yavaş yavaş on üzerinden yediye, sekize, dokuza çıkmaya başlayacaksınız. Bir de tabii ki güzel lastiklerle bunu yapacaksınız. Onu yaptığınız vakit gerçekten bu otomobil size şevk veriyor. Hani daha fazla zorlamaya yönelik şevk veriyor ve dediğim gibi tatmin veriyor. Büyük bir sürüş keyfi yok. Büyük bir renk yok. Mesela bir Focus'taki gibi arkasını böyle direksiyonu hafif bir açı verdiğiniz anda dışarıya açma durumu ve o açıyla devam ettirme durumu gibi şeyler yok. Esasında yapması gerekenleri yapıyor. Yani o Focus'ta bahsettiğimiz şeyler de çünkü bir sürü acemi sürücüyü özellikle tedirgin edecek olan şeyler. Bu araba esasında normalde beklediğinizi ve yapması gerekenleri yapıyor ki yeri geldiğinde arkasında çok güzel, çok tatlı tatlı açtığı durumlar var. Fakat hiçbir taraf, hiçbir şekilde E S P'sini kapatamıyorsunuz. Bu haliyle şu anda çok sık devreye giriyor o Pavyon havasına bürünüyor orası maalesef. O da lastikten kaynaklanıyor. Ama arabanın sıkı, yani ne zaman ki çok iyi zımpara asfalta çıkarsınız, o zaman otomobilin nasıl iyi oturduğunu yola, ne kadar sıkı bir makine olduğunu anlıyorsunuz.
Şimdi
Sonuç kısmına geldiğimizde siz şu anda mesela hiç tatmin olmadınız bu testten. Neden? Çünkü çok kısa bir test oldu. Belki çok fazla detaya giremedim. Bir sürü şey de gösteremedim. Çünkü yani Doğuş'un zamanlaması enteresan. Bazen arabayı dörtte beşte alıyorlar. Şu anda saat on iki elli ama kapıma dayanmış durumdalar. Saat bir civarında arabayı teslim etmem gerekiyor arkadaşlara. Çok daha geç almaları gerekiyordu. Biraz onun da payı var ama esasında arkadaşlar hani çok daha geç verecek olsaydım bile arabayı, birkaç saat daha çekim vaktim olsaydı da daha fazla uzatır mıydım testi zannetmiyorum. Niye? Araba çünkü yüzeysel bir araba. Yani bu bahsettiğim testin son kısmında bahsettiğim o sürüş dinamiklerine dair güzellikleri hariç tutarsanız, ki bu arabada hariç tutmak zorunda kaldım. Niye? Lastik sürekli kayıyordu çünkü. Fren pedalı mesela aşırı sertti. Yani fren pedalı normalde Jetta'nın böyle olmaz. Çok daha doğal, çok daha güzel. Hem duruş açısından hem de pedalın kademeliliği açısından çok daha düzgün bir fren pedal olurdu. Hep daha önce başka bir sürü arabada bahsettiğimiz gibi test arabasının kondisyonuyla sınırlı kalıyorsunuz. Yani o fren pedalıyla ben, yani şu fren pedalıyla ben frene basmaktan korktum açıkçası, bir sürü yerde durmuyordu çünkü araba. Onları da dolayısıyla devreden çıkardığınız zaman ki hangi Jetta sürücüsü oralara çıkacak? Yani hangi Jetta sürücüsü alıp da bu arabayı gazlayacak? E, dolayısıyla gerçekçi bir bakış açısıyla yaklaştığınızda bu araba renksiz bir araba. Yani düz bir araba. Yani bir yerden bir yere ulaşmak için tasarlanmış, yaratılmış bir otomobil. Ha, kötü bir araba mı? Değil. Hiçbir şekilde kötü diyemem ben bu otomobile. Süspansiyonları evet vasat. D S G bazen saçmalıyor ama ortalamanın üzerinde bir otomobil. Tabii <laughs> fiyatından daha bahsetmedim. Bir özgünlük, bir renk, bir neşe, sizi kendine bağlayacak bir şeyler yok. Daha önce Polo'da bunu ben yaşadım. Passat'ta bunu yaşadım. Jetta'da ikinci defa geldiği için belki olabilir. Gene yaşadım. Yani bu arabalar taşımatikle geliyorlar. Full depo geliyorlar. Daha yarı depoyu bitirememişim. Hani kullanmadığımdan mı? Hayır, kullandım. Tanıdım. Çok kısa bir sürede tanıdım. Hem daha önceden zaten aşinalığım olduğu için. Yani ne kadar derine inerseniz inin farklı bir şeyle karşılaşmıyorsunuz. O yüzden otoparka çekiyorsunuz. Yukarıda çıkıyorsunuz. Kendi işlerinizi yapıyorsunuz ve daha fazla kullanma gereği görmüyorsunuz. Dediğim gibi kötü değil ama sürücü otomobili kesinlikle değil. Ha fiyatı. Tabii fiyat. <laughs> Az daha unutuyordum. Ee, bu araba arkadaşlar doksan beş bin lira bir fiyat listesinde standart Highline hali var. Bunun üzerine işte sunroof'u, bizenon farları falan koyduğun zaman yüzün üzerinde. Yani herhalde yüz bir yüz iki bin lira falan gibi bir fiyatı var. Hani nesnel düşünürsek, öznel düşünürsek kesinlikle yüz bin liraya hani bu arabayı ben almam ama önemli olan bu değil. Kağıt üzerinde sunduklarına göre değerlendirirsek ben herhalde doksan falan derdim. Yani doksan bin liranın üzerine pahalı derdim, doksan bin liranın altına çok iyi, uygun derdim. Ve xenonları da eklersen belki doksan beş diyeceğim ama Modern oyuncaklar, modern elektronik sistemler, sürüş destek sistemleri bakımından çok büyük eksiklikleri var. Bir Focus aldığınız zaman çok daha dolu geliyor. Çok daha zamana ayak uydurmuş bir biçimde geliyor. Onların da yokluğunu hesaba kattığınızda bu fiyat fazla. Yani kafadan bir beş on bin lira bu arabanın fazlası var. Bu arabanın arkadaşlar puanını öğrenmek için ve rakiplerle karşılaştırmak için şuraya tıklarsanız eğer test sayfasına gideceksiniz. Orada bütün bu işleri yapabilirsiniz. Aynı zamanda P O V videosu var, Kadın Gözüyle videosu var. Onların da linklerine açıklama kısmında ulaşabilirsiniz. Son bir not, o da nedir? Bundan sonra her çarşamba, gün değişebilir, çok garanti görmeyin. Bu arada gene ne, niye o kameraya konuşuyorum? Onun pili bitti. Her çarşamba canlı yayınımız var. Çarşamba olmasa bile her hafta canlı yayınımız var. Onu da unutmayın. YouTube'dan bizi takip ediniz ve abone olunuz ki sürekli yüklediğimiz bu videolardan evvela sizin haberiniz olsun. Görüşmek üzere bir başka kurumsal testte. <laughs>